Aa, kim bu şimdi?
Ah, baş faydasız gelmiştir.
Baba.
Selam Filiz abla.
Gel, hoş geldin kuzum.
Günaydın herkese.
Günaydın. Hadi geç otur kuzum.
Otururum ama yani sadece muhabbet için otururum.
Tamam.
Geldi yer cücesi.
Ya çok heyecanlıydım. Dün gözüme bile uyku girmedi, uyuyamadım yani.
Niye?
Bugün seçmeler var.
Ayşe?
Aa, ne kaş göz yapma kıza, ne seçmesi o?
Ben anlatayım o zaman en iyisi. Ya abla yıl sonu gösterisi var. Ben de tiyatro piyesi için seçmelere katılacağım. Pamuk Prenses'in rolü için çalıştım.
Söyleseydin keşke çalışsaydık.
Yok abla ya, ne bileyim seçilemezsem diye hiç söylemedim ben. Son zamanlarda olanlar yüzünden son haftaya kaldı, ben de çalışamadım. O yüzden yani.
Ya sen doğuştan prensessin ya. Senin çalışmana gerek yok ya.
Tabii kuzum. Yani seçilmesen de olur hem, ne olacak ki? Bak birinci sınıfta seçilmişsin, izlemiştik seni. Şimdi bakalım. Ne olursa olsun gurur duyuyoruz biz seninle.
Öyle mi diyorsun?
E tabii aşkım. Değil mi?
Fiko Bey, sizde bu sene sonu bir numara yok galiba abi. Ya abla şaka yaptım ben ya.
Yo abla var ki. Ben de koro seçmelerine katılacağım.
Hadi canım sen de. Seni kim koroda şarkı söylettirecek?
Ya sus, babaanne.
Tamam lan bozulma ya, şaka yapıyoruz burada.
Yo, ben şaka yapmıyorum.
Babaanne neyse. Aferin Fikom'a. Hadi kalkın okula.
Hadi hadi sofraya toplayalım biz. Hadi kalkın bakayım. Cin Ayşe, tut bakayım işin ucundan. Madem yemek yemiyorsun. Tut. Dur bakayım buradan. Böyle buna, al bakayım buna. Yürü. Tamam yeter yedin sen de be. Kemir kemir ekmeği. Ya üzülmeyin minibollar ya. O kadar olay yaşadık tabii. Ondan seçilemediniz siz. Doğru düzgün çalışamadınız. Seneye seçilirsiniz.
Ya ama abi ne güzel ablam çok sevinecekti. Ben de prenses olacaktım ya. Çok heyecanlanmıştım.
Evet abi ya. Ben de ne güzel koroya seçilecektim. Güzel güzel şarkılar söyleyecektim.
Ya siz bu kadar olayın üstüne en büyük başarınız zaten sınıfınızı geçmeniz. Ablama verdiğiniz en büyük hediye bu yani. Ben de gurur duyuyorum lan sizinle.
Sağ ol abi.
Rahmet! Beni niye beklemiyorsun?
Doğru diyor. Hadi yürüyün gidin bakayım siz. Bozma lan moralini.
Ya arkadaşlar siz gerçekten gösteri yapmak istiyor musunuz?
İstiyoruz. İstiyoruz tabii Ayşe, bunu biz kaç kere konuştuk ya.
E o zaman kim tutar ki bizi?
O ne demek ya?
Ya şimdi evde kardeşlerimize ve Filiz ablaya kendi kendimize oynayacağız piyesi. Kiraz prenses olacak. Ondan sonra Fiko'yla da biz başka rolleri oynarız. En son Fiko şarkı söyleyecek, biz de dans edeceğiz. Al sana yıl sonu gösterisi.
Ya bence süper fikir.
Bence de çok güzel ya.
E o zaman sürpriz olacak ki Filiz abla çok şaşırsın.
Tamam anlaştık.
Aynen.
Bana bak, suyunu fazla koyma, lapa olur.
Tamam tamam babaanne, tam dediğin kadar kaynatıyorum suyu. Şimdi pirinci kavuruyorum.
Havalara bak. Sanki yaprak sarma yapıyor. <laughs>
E ver özel tarifini onu da yapayım.
Tamam, veririm.
Bunlar ne yapıyor odada ya? Ayşe'yi de aldılar.
Ders çalışıyorlarmış.
E okul kapanıyor. Neyin dersini çalışıyorum
Abla bizimkilerin bağlantıları ters yani biliyorsun.
ben? Ah. Aa sormayı unuttum. Bunların şeyleri ne oldu, seçmeleri?
Ya sorma ya. Seçilememişler.
Ya.
Bayağı bozuktu yani moralleri.
Bozulur tabii ya.
Seni ormanda bulamayınca o kadar korktum ki.
Korkma.
Korkma.
Prens ben değil miyim ya?
Ya prens ben olacağım dedim ya. Sen avcı olacaksın.
Niye ben avcı oluyorum ya?
Fiko, sen demedin mi kötü adam olacağım ben diye? Avcı kötü işte.
E tamam da bunun rolü az, baksana iki lafı var.
Ya o sana yeter be Fiko ya. Hadi biz devam edelim.
Aa, ne yapıyorsunuz?
Ders çalışıyoruz abla ya.
Filiz abla öğretmenimiz bir çalışma kağıdı vermişti, onu çalışıyoruz.
Hı. Seçmeler ne oldu? Tamam hadi gelin buraya. Ayşe sen de gel kuzum. Gel sen de buraya. Bana bakın, seçilip seçilmemeniz hiç önemli değil benim için, tamam mı? Önemli olan çalışmanız, çabalamanız.
Ya abla ben şimdi seçilseydim, prenses olsaydım ne güzel mutlu olacaktım.
Ben zaten mutluyum kuzum, tamam mı? Siz zaten benim prenseslerimsiniz. Ha beni mutlu etmek için tek bir şey yapabilirsiniz.
Gülümsemek. Ha işte böyle. Ha, bir de sınıfınızı geçmek tabii.
Seni çok seviyoruz abla.
Ben de sizi çok seviyorum. Oh. Bütün bu şartlarda sınıfınızı geçtiniz bu sene o kadar devamsızlığa rağmen. Çok teşekkür ederim size. Size gurur duyuyorum, aferin. Seni de duyuyorum, düzeltmişsin derslerini Ayşe Hanım. Hadi kalkın bakalım. Domatesli pilav yaptım bugün.
Hadi be.
Evet hadi. Hadi masaya, babaannemin özel tarifi.
Oh. Yan yanayız, el eleyiz, birlikteyiz, keyifliyiz. Sen kuru temizlemeci de değilsin. Tamam deyip telefonlarımı kapatamıyorsun şu an mesela.
<laughs>
Seni ütünün başında görmekten fenalık geldi biliyorsun.
Biliyorum da şu evrak işleri bitince geri döneceğim işimin başına, biliyorsun sen de.
Ben biliyorum, biliyorum. Tamam merak etme. Bir şey demedik. Ah.
Of. Aa bana bak, kuru temizlemeci demişken dün Cemil geldi.
Niye söylemiyorsun yavrum? Nerede?
Ay ne söyleyeceğim ya? Başsağlığı dilemeye gelmiş. Ben tabii hazır onu yakalamışken bu boşanma meselesini açtım. Boşanmayacağım dedi. Manyak manyak konuştu gitti.
Geri zekalı ya. Manyak anasını satayım. Biz de geçen gün ücreti tufanlı.
Ne zaman? Nerede gördünüz ki?
Mahallede gördük, nerede göreceğiz?
Ne yaptı? Niye delirdiniz?
Ne yapacak gene kasabanın şerif halleri. Aptal aptal hareketler yaptı gitti.
Bana bak, Cemil'le ilgili bir şeyler karıştırmıyorsun değil mi sen?
Yo.
Ömer'le ilgili?
Hayır yavrum ne yapacağım ben? Keyfim yerinde, kimseyle işim yok. Hem niye biz bu adamları konuşuyoruz ya? Allah Allah ne güzel oturuyoruz.
Tamam çok haklısın, pardon benim suyu.
Bir keyfimizi kaçıracaksın.
Haklısın, pardon.
Bak hele bir evlenelim. Bak tam olarak öyle bir uçağa atıp seni balayına götüreceğim.
Balayımız eksikti.
Eksik tabii. Allah Allah gidemez miyiz ne güzel böyle baş başa karı koca.
Gideriz tabii de uçakla gitmeyelim yani ben. Ben hiç binmedim uçağa da yüksekten korkarım ben biraz, sevmem.
Nasıl yani? Ay tamam bilmemeni anlarım da. Nasıl bak korkuyorsun yani.
Korkuyorum Barış, ne var? Ben kapalı yer de sevmem, yüksek de sevmem. Yani sevmiyorum, korkuyorum gibi değil de.
Hadi ya.
Ne var? Allah Allah.
Bir şey yok şimdi.
Hem sen ben varken hiçbir şeyden korkma. Ben hep yanındayım senin.
Ay öyle bir şey değil yani. Senin yanımda olup olmamanla ilgisi yok. Ben korkuyorum.
Korkuyorsun, anladım, tamam.
Sevmiyorum.
Hadi kalk gidiyoruz.
Nereye?
Kalk kalk bir yere gidiyoruz.
Nereye ya?
Korkularını yenmeye hadi.
Ya Barış ben korku falan yenemem ya.
Hadi yürü hadi.
Hay Barış. Ya nereden geldi aklına Luna Park ya?
Sevdin mi?
Ya sevdim tabii. Ben küçükken böyle bir kere gelmiştik. O da işte çok iyi bitmemişti.
İyi. Onu unutacaksın bak bunu hatırlayacaksın şimdi.
Allah Allah niyeymiş o?
Korkularını yeneceğiz çünkü.
Buna mı bineceğiz?
Evet.
Ya Barış ben korku falan yenmek istemiyorum. Nereden çıktı bu ya?
Saçmalıyorsun şu an. Bineceğiz buna, yürü hadi.
Ay hayır ben binemem onu. Bunlara binelim.
Yürü.
Ya hayır bunlara binelim.
Ne kadar abi?
Ya verme verme. Ya dayı verme ya bunlara binelim. Barış ne olur ya.
Koskoca kızsın yürü.
Açma istemiyorum binmek Barış ya.
Hadi hadi geç geç.
Ya of. Kapalı mı orası?
Hop. Ah.
Ya ben buna nasıl bindim ya? İnanamıyorum hala.
Tamam o kadar korkuna değdi mi? Bak hiçbir şey. Niye korkmadın ama ben sana söyleyeyim mi?
Bilmiyorum niye?
Ben yanındaydım çünkü de o yüzden.
Ha. Allah Allah.
Ben yanındayım. Çünkü sana çok aşığım. Çünkü birlikte çok güzel vakit geçiriyoruz. Çünkü ben senin korkmana ya da sana zarar gelmesine izin vermem. Çok seviyorum seni.
Ben de seni çok seviyorum.
Hı. Bakın, dur biri arıyor. <clears throat> Efendim?
Alo Barış, Rahmet ben. Bak ablama çaktırma sakın şimdi. Bir şey söyleyeceğim, tamam mı? Ha, bak şimdi.
Tamam. Tamam anladım. Tamam tamam konuşuruz tamam peki. İyi haberleşiriz o zaman. Hadi bay bay.
Kimmiş?
Arkadaşım ya bir şey anlatıyor da sonra konuşuruz.
Ya minibolları da getirelim bir gün buraya.
Olur. Onlarla birlikte gireriz hem de.
Hikmet de gelir.
<laughs> Gelir tabii. Hadi gel. Bak.
Daha gidecek çok yol var. Korkma, sönüyor tüm yangınlar.
Burada hepimize yer var. Bakma kaçmış gibi yıllar, oysa duruyor umutlar. Damla damla çoğalsınlar, başka ne ki okyanuslar. Yolu şaşırmadan, keçi kaçırmadan yaşanmıyor bu yıllar. Gülü koparmadan, günah koklamadan kapanmıyor kusurlar. Yolu şaşırmadan, keçi kaçırmadan yaşanmıyor bu yıllar. Gülü koparmadan, günah koklamadan kapanmıyor kusurlar.
Ya minibollar çok güzel düşünmüşsünüz de keşke önceden söyleseydiniz yani şimdi. Nasıl hazırlık yapacağız yani?
Ya böyle hazırlıklık bir şey yok ki. Evin ortasına ufak bir sahne kurarız o kadar bence.
Lan sana o kadar matematikle çalıştırdık. Hala kafan basmıyor mu? O kadar insan nasıl sığacağız? Babaannem, ablam, Tufan abi, Tülay abla, Barış. Nasıl sığacağız oğlum?
Abim haklı vallahi, ne yapacağız?
Dur bakalım prenses, düşüneceğiz bir şey. Ya böyle evin önüne sahne gibi bir şey kursak, sandalyeler falan atsak yalandan böyle olur değil mi?
Bence çok güzel olur Rahmet abi.
Açık hava tiyatrosu gibi.
Oley be aslan abim benim be.
Yalnız ablama çaktırmamak lazım tabii yani. Sonuçta sürpriz bu sonuçta.
Abi biz onu düşünemedik ya.
Düşündüğünüz herhangi bir şey var mı çocuklar sizin? Hı? İyi ki geldiniz bana söylediniz ha. Yoksa olmazdı yani bu sürpriz. Ben Barış'ı arayayım. O ablamı bir şekilde oyalar falan değil mi?
Yani. Çocuklar, kostümünüz var mı sizin?
Anlaşıldı. Kostüm işi sende Müjde.
Ya ben eskiden tiyatro koluydum ya okulda. Okulun deposu ağzına kadar kostüm dolu. Oradan ayarlarız bir şeyler.
Ya çok teşekkürler Müjde abla.
Sen ve tiyatro kolu.
Beğenemedin mi canım?
Ya da ucu ucuna yetişiriz zaten ya.
Aa. Şeyma Hanım mı o?
Geldim ben Şeyma Hanım.
Sağ ol.
Gel Ayşe teyze, hoş geldin.
Ayağıma tencere kapağı düştü.
Allah Allah. Aman aman. Gel.
Anne.
Nasıl olmuş?
Anne inanılmaz güzel olmuşsun.
Ya ben kendimi bir tuhaf hissediyorum ama böyle.
Ben yaptım.
Şeyma Hanım gerçekten çok güzel olmuşsunuz ya. Efsane yani. Sağ ol. Yalnız beni hemen bir yere oturt. Bu ayakkabılar beni mahvetti.
Şöyle geç anneciğim.
Geçtim.
Gel bakalım. Hayırdır, eğlence mi var?
He, eğlence var. Sen Zeynep'i bırakmaya mı geldin?
Evet, akşam bir işim var, çok geç olmadan bırakayım dedim.
Senin bu işler de bitmedi ama Ömer kardeş.
Öyle Tufan, sorma. Neyse Filiz'e selam söylersiniz. İyi eğlenceler.
Söyleriz, söyleriz. Bir sinsi de bu ama hadi bakalım.
Gel Zeynep'ciğim sana da kostüm giydireyim.
Çok teşekkür ederim Barış vallahi ya. Çok güzel bir gündü.
Benim için de öyleydi.
Aa. Ne oluyor ya?
Merak etme, merak etme. Çocuklar sana sürpriz hazırladı.
Ne?
Aa.
Aa! Kiraz? Abla. <laughs> Aa ne bu?
Oy. Ya biz seçmelere katıldıktan sonra seçilemeyince gösteriyi biz yapalım dedik. Ayşe söyledi bu fikri bize.
Ya ne tatlılar ya. Aferin size. Aferin, gurur duyuyorum sizle. Korkup kenara çekilmediniz. Aferin.
Abla eli boluz biz.
<laughs> Ben de diyorum bugün niye uzadı bu kadar?
Benim de görevim oydu, seni oyalamak.
E hadi gösteri başla, herkes yerine ya.
Hadi. Aa. Tipine.
Hoş geldin.
Filiz.
Aa. Şeyma teyze.
Şeyma, Şeyma.
Aa.
Ya.
Ay, ay. Çok güzel olmuş.
Ya beğendiniz mi?
Vallahi.
Merhaba bayanlar ve baylar. Şimdi size Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler eserimizi sunacağız. <laughs> İyi seyirler.
Hepinize merhaba. Ben Pamuk Prenses. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Bir dakika, bir dakika.
Evet.
Daha gösteri bitmedi ki. Fiko'nun şimdi şarkı gösterisi var. Hadi bakalım.
Ama beraber söyleyeceğiz ya.
Ya sen başlayacaksın Fiko.
Fiko başla sen. Fiko başlasana sen.
Fiko. Başla, biz gideceğiz Kiraz'la değil mi?
Ha, yapamam öyle.
Ya Fiko.
Fiko başlasana.
Hadi başla.
Karanlığa çak bir kibrit ruhunu ver, ver ateşe.
Ver ateşe.
Omuzunda hayatın yükü, yüzünü dön, dön güneşe. Güneşi bir ateş ettik bilmedik, kendimize yenildik.
Güneşi bir el ateş ettik bilmedik, kendimize inettik. Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik.
Ah nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe. Nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.